Gençler merhaba. Bu sorumuzdayız. Bize demiş ki önden görünümleri verilen A B C çivileri bir tahta üzerindeki K L doğrusuna şekildeki gibi tutturulmuş olup çivilerin uç noktaları olan A C E doğrusaldır diyor. Ali C çivisine tahtayı dik şekilde ve ok yönünde dört santimetre çakmıştır. Burada bunun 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 birbirlerine paralel olduğunu, A B'nin zemine dik olduğundan bahsetmiş. A, C ve E'nin doğrusallığının bozulmaması için A çivisine dokunulmadan B çivisi tahtaya dik olarak kaç santimetre çakılmalıdır diyor. Şimdi öncelikle şurayı basit anlamda resmetmeye çalışıyorum. E F çivisi dört santimetre çakılmadan önce. E, uzunlukları sırasıyla yirmi, on sekiz, on ikiymiş. yirmi, on sekiz, on iki. Tamam. Buradan bir oran yakalamaya çalışalım. Şimdi öncelikle A B çivisi zemine dikti. Bunu koyduk ve biz de zemine paralel, yani dik olacak şekilde bu doğru parçamızı çektik. Ve burası on iki ise burası da on iki olacak ve buraya altı kalacak. Şu kısım altı. Burası on iki ise şu kısım sekiz. altının sekiz oranı yazalım. altının sekiz oranı üçün dört oranına eşit. Böyle bir benzerlik oranımız var. Tamam. O zaman burası üç G ise burası K olacak. üçe dörtlük bir oran yakalayabilmemiz için. Tamam. Şimdi dört santimetre çakılacakmış. Baştaki çivi aynı kalacak. Bu çivi de bir miktar çakılacak. Ve bu çivi çakıldığında burası sekiz santimetre kalacak. Burası yine doğrusal olacakmış. Tamam, yine aynı mantıkla. Burası sekiz ise burası da sekiz, burası da sekiz. A B çivisi baştaki A çivisi hiç çakılmadığı için bunun uzunluğu yirmi olarak kalacak. O zaman buraya on iki. Şimdi üç K K oranımız vardı. Doğrusallık bozulmuyordu. üçün dört oranı. Yine aynı şekilde üçün dört oranı olması lazım. Buraya x diyelim. X'in on iki oranı üçün dört oranına eşit olmalı. Buradan da x'imiz dokuz gelmeli. X dokuz ise B çivisi dokuz artı sekizden on yedi santimetre şu an. Başta on sekiz santimetreydi. Yani bir santimetre içeri çakılmış. Bu sorumuzdayız. Bize demiş ki şekil birde zemine dik olan B H desteğinin zemine dikmiş göstermiş. B noktasından hareketli tahterevalinin A C tahtasına A B eşittir B C olup B H iki kök beş. Tamam. Şuranın uzunluğu aynı zamanda iki kök beş birimmiş. Demiş ki sonra şekil ikideki gibi tahterevalinin A ucu zemine değdiğinde şöyle bir zeminimiz var. Tahta A üssü C üssü konumuna gelip şu şekilde H C üssü ile destek zemin arasında açılan açıortay olmaktadır. Şurada açıortay olmakta. Tamam. Bize A C'yi soruyor. Şimdi biz aynı zamanda bize demiş ki A B B C, yani burası burasına eşit. Tamam. Bizim bir şu parçayı bulmamız tamamını bulabileceğimiz anlamına geliyor. Onu bulmaya çalışalım. Buradan desteğe paralel bir doğru parçası çeksek. Burası dik, burası da dik. bire iki orandan iki kök beşe dört kök beş gelecek. Burası dört kök beş birim. Peki. Ben bu doğru parçasına paralel. Buraya da K diyelim. K C üssüne paralel. Karşı taraftan H B'yi uzataraktan Bir dik doğru parçası oluşturabilirim. Peki burası iki kök beşti. Burası da iki kök beş olacak o zaman. iki kök beş. Tamam. Şimdi sırada benzerliğimizi oluşturmaya çalışmak kaldı. Açıortayı kullanmamız lazım. A, B, burası da A. Buranın tamamı B. Peki. Bakıyorum açılar aynı. Benzer üçgenler. doksanın karşısı kesikliği görüyor. doksanın karşısı bu üçgende kesikliği görüyor. O zaman bunlar eş üçgen. üç açı aynı. Bir açı aynı doğru parçasını görüyor. Yani kenar uzunluğu aynı. üç açı aynı. Bir kenar uzunluğu aynı. O zaman bu ikisi eş üçgen. Peki A'nın karşısı dört kök beş ise A'nın karşısı dört kök beş. Şimdi şu üçgene bakıyoruz. Şu üçgen. iki kök beş, dört kök beş, A, iki A, A kök beş olmalı. Yani iki kök beşin kök beş katı on olmalı. O da cevabımızı iki katından bu yarısı onsa tamamı yirmi santim olacak. Cevabımız E seçeneği.